Eymen. Babacığım. Eymen. Hadi gel. Hadi gel, anne kayacak birazdan hadi. Gel babacığım bak. Bak ne kadar büyük kay, kayma yeri. Bak anne çıktı. Hadi gel. Gel babacığım.
Benim.
Tut.
Ay. Ay.
Eymen. Eymen. Bana bak. Bak anneler kayıyor, gördün mü baba?
Anne.
Ha şimdi geliyorlar bak. Bak kayıyorlar bak anne. Bak geliyor Asel geliyor. Asel.
Anne.
Evet çok güzel. Bak babacığım hadi gel. Hadi gel gidelim biz de kaymaya hadi. Gel çıkalım bak. Hadi gel.
Ay.
Bak kayıyorlar bak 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 bak. Hadi Eymen gel. Eymen. Gel babacığım. Gel. Gel yakışıklım benim. Gel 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 gel. Aferin. Aferin baba. Ne oldu? <laughs> Ne oldu? Abla geliyor bak abla. Eymen. Asel düştün mü baba? Gel kalk. Biz çıkalım biz kayalım şimdi tamam.
Bir.
Hadi hadi görüşürüz, bay bay yap.
Bir. Baya.
Arkadaşlar görüşürüz sonra de. Bay bay yap, kameraya bay bay yap. Kameraya bay bay yap baba.
Baya.
<laughs> Bana bak bana.
Baya.
Bak abla da geldi. Asel güzel mi burası babacığım? Ee, arkadaşlar Kartepe Sisli Vadi'deyiz. Kartepe Sisli Vadi. Çocukları kaydırıyoruz, biz de kayıyoruz, eğleniyoruz. Çok güzel bir yer, herkese tavsiye ederim.
Bir. Bir.